Merhaba, bugün iki bin yirmi yılındaki sosyal medya trendlerinden bahsedeceğim. Sosyal medya trendleri içinde de e, hangi alanda daha popüler olabiliriz, en çok e, nereler kullanılıyor ona göre tabii ki de biz hani reklamı nerede çıkarız, bir kişinin görebileceği yere mi reklam verirsiniz, on milyon kişinin göreceği yere mi, öyle düşünürseniz e, trendler neden önemli, sosyal medya neden bizim için uyduruk bir pazarlama stratejisi değil, bunların hepsini özümsemiş olabiliriz. iki bin yirmide gerçekleşecek ve tabana yayılacak olan şu an Amerika ve Kanada'da test aşaması yapılan gizli beğenmeler var. Yani bu gizli beğenme dediğim markalar için e, şu anlamda sorun. Şimdi influencer marketing dediğimiz bir şey var ya, etkileyici pazarlama. Değil, influencerlarda da böyle bir şey olacak. Bu neden peki Instagram böyle bir şey yaptı diye sorarsanız bunun nedeni şu: artık insanlar akışta, yani feed dediğimiz kısımda daha az vakit geçirmeye başladılar. Eşit oyun alanı yaratabilirsek burada tabii ki daha fazla vakit geçirmeye başlayacağız diye düşündü Instagram. Gönderilerimizi beğenmesi için önemli olan kriterlerden bir tanesi şu ki bu çok önemli. Az oynanmış, editlenmiş ya da düzenlenmiş fotoğraflar, görseller diyelim buna. Yani daha az Photoshop ve filtre kullanmamızı istiyor. İkincisi işte tabii ki kaliteli içerikler, her zaman olduğu gibi yine bizim e, kralımız, başımızın tacı ve geçen sene de söylemiştik, video içerikler iki bin yirmide de en önemli içerik türlerinden bir tanesi olacak. İkinci e, trend ise marka işbirliği yöneticisi, yani Brand Collabs Manager açılacak. Bu ne işe yarıyor? Şimdi dedik ya, influencerların ve birçok e, şeyin kullanıcının sosyal medya beğenileri e, gizlenecek. Bu gizlenmeyle peki markalar neye göre karar verecek? Biz neye göre karar vereceğiz? E, A kişisiyle mi çalışayım, B kişisiyle mi çalışayım diye. Şimdi biz bunu ölçümleyelim diye de Instagram Creator Studio dediğimiz bir yer var. Yani Instagram'ın içerik stüdyosu var. Bu içerik stüdyosu içerisinden zaten şeyler için, e, dijital kreatörler için üretilmiş e, ve yayınlanmış bir platform orası. Orada e, bu marka işbirliği yöneticisi üzerinden biz istediğimiz influencer'ın e, etkileşim oranını, raporlarını, analizlerini rahatça elde edebileceğiz. Bu yüzden hiç kimsenin, ne markaların, ne influencer'ların e, üzülmesine gerek yok. Instagram bizi böyle bir handikaptan kurtarmış gibi görünüyor. Deneyeceğiz tabii ki, bunun artıları eksileri olacak. Üçüncü trendimiz olacak bu.
Uzun zamandır beklediğimiz Instagram Shopping Türkiye'de en nihayetinde yayılmaya başladı, tüm dünyada olmak üzere. iki bin yirmide artık daha çok kullanıcıya, daha çok markaya, e, sürümlerinin geleceğini söylemişlerdi. Hepimiz bundan çok mutlu olmuştuk, çok sevinmiştik. Instagram Shopping dediğimiz şey de hani, e, bizim şeyde var ya, markalarımızda var ya, böyle içeriye tıkladığınız zaman hop baloncuk çıkıyor, orada fiyatı yazıyor. Bu bize ne sağlıyor peki? iki bin yirmide biz bunun olması, hatta marka olarak bunun olmasını neden tercih ediyoruz? Çünkü, e, kullanıcılarımız Instagram'dan ayrılmadan bizim ürünlerimiz hakkında bilgi sahibi olabiliyor. E, ikincisi, Instagram'dan ayrılmadan alışveriş yapabiliyor. Instagram'dan ayrılıp bizim sitemize trafik olarak geliyor ve platformun adı da sosyal medya olduğu için sosyal medya iki bin yirminin en önemli pazarlama platformlarından birisi oluyor. E, trendimiz olan artırılmış gerçeklik. Şimdi iki bin on dokuzun sonlarına doğru bu artırılmış gerçeklikle ilgili hikayeler bütünleşecek. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Umarım yapabilirim. Facebook çünkü bununla ilgili de beni çok heyecanlandıran bir platform kurmuş. E, bu, bu filtrelerden sonra bizim artırılmış gerçeklik alışveriş, yani A R, e, shopping satın alma davranışına gelebiliriz. Belki ayağımızda gördüğümüz için satın almak isteyebiliriz. Belki satın alabiliriz. Bu muazzam bir yenilikti. Bu filtreler ve A R Shopping beta sürümü duyuruldu. Test aşamasında bunun bilgisini verelim ve son olarak irite olmuştum videolardan. Sosyal medyada çok şey oldu ya. Her yerden bir TikTok videosu falan çıkıyor. Fakat son okuduğum makaleden sonra iki bin on dokuz yılında indirilen tüm dünyada tabii ki bu istatistik üçüncü aplikasyon olması, beş yüz milyon aktif kullanıcıya sahip olması, yani tüm hikayelerin kullanım oranı demek bu. Bize TikTok platformunda ne kadar önemli olduğunu, marka olarak bir dijital pazarlamacı olarak orada da yer almamız gerektiğini aslında bağıra bağıra böyle kapımıza dayanmış ve bizi çağırıyor diyebilirim. TikTok videolarının hepsini ben Instagram hikayelerimde görüyorum. E, böylelikle viral olma ihtimali daha yüksek olduğu için ben markamı TikTok platformuna bir şekilde entegre edecek stratejiler kurgulamam gerektiğini düşünüyorum ve bununla ilgili bir çalışma yapacağım. Umarım başarılı olursak ya da <laughs> başarısız olursak da kendi markamla ilgili sizinle bunu paylaşırım. Sosyal medya trendlerimiz bu kadar. Bu yazı Pazarlama Türkiye'de yayınlanacak. Dilerseniz oraya da girerek yazının orijinal metnini okuyabilirsiniz. Kaynak gösterebilirsiniz. Bana sorular sorabilirsiniz. İçerik talepleriniz varsa bana yazarak bu içerik talepleri üzerinden de bu içeriklerle ilgili bir şeyler üretebilirim diye düşünüyorum. Dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kafanı karıştıran, soracağım bir şey varsa her zaman sosyal medyadan, mail üzerinden benimle iletişime geçebilirsin. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Bay bay.